Geçecek diye bir uyarı var. Çöl sıcakları Eylül ayında da devam edecek gibi bir manzara var efendim karşımızda. Hep sıkıcı haberlerle başlayacak değiliz bu hafta. Bu haftaya güzel bir haberle başlamayı uygun bulduk. Daha doğrusu ilk sıraya aldık bu haberi. Avrupa'dan güzel bir haber geldi. Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda mücadele eden 19 yaş altı genç kız Türkiye milli takımı final mücadelesinde harika bir başarı elde etti. Şimdiden bu müjdeli haberi duyurmuş olalım ve tüm sporcularımızı gönülden kutlayalım.
Voleybol 19 yaş altı genç kız milli takımı Avrupa'dan şampiyonlukla döndü. Göğsümüzü kabarttı. Bosna Hersek'in Zenica kentindeki 2020 CEV U19 Genç Kızlar Avrupa Voleybol Şampiyonası'nın galibi Türkiye milli takımı oldu. Ay Yıldızlı ekip finalde Sırbistan karşısında 2-1 geriye düştüğü mücadeleyi etkili bir performans ortaya koyarak 3-2 kazandı ve şampiyonluğa ulaştı. Milliler bu sonuçla ikinci kez şampiyonluğa uzanmış oldu. Turnuvada Sırbistan ikinci, Belarus üçüncü oldu. Milli takımımız ülkeye bu büyük gururla dönüyor.